Herkese merhabalar. yirmi iki Haziran e, İzmir yarışlarıyla birlikteyiz. E, İzmir'de dokuz koşu var arkadaşlar. Ben birinci altılıyı vermeyeceğim. Birinci altılı hoşuma gitmedi. E, ikinci altılıda iki tane e, bankom var. İkinci altılıya e, güzel bir oyun çıkarttım sizler için. Dördüncü koşudan başlayacak ikinci altılı arkadaşlar. Ha, yedili plaseyle başlayalım bu arada. Yedili plasede e, ilk ayında bir numaralı Baba Merdo. iki yaşlı İngilizler üçüncü koşudan başlıyor yedili plase. iki yaşlı İngilizler e, maiden bir yarış. bin iki yüz metre çim pistte yapılacak koşu. iki numaralı Battle Cat e, ilk yarışı ama ben idman pistini çok beğendim. E, Mehmet Gönültaş kardeşimiz e, iyi kullanırsa atı kazanmaya yakın. E, tek ciddi rakibi bir numaralı Baba Merdo olacak. E, iki ve bir e, yedili plase için yeterli olacaktır bence. Evet, altılıya gelelim. E, dördüncü koşudan başlayacak. üç yaşlı İngilizler şartlı dört, bin üç yüz metre çim pistte koşulacak koşu. Burada üç numaralı Sydney Storm'la başlayacağım. Sydney Storm son yarışında uzun mesafeye çıktı. E, uzun mesafede e, başarı sağlayamadı. Tekrar e, başarılı olduğu e, bir on yedi elli sekiz gibi bir dereceyle meydandan çıktığı e, mesafeye döndü. üç numaralı Sydney Storm benim burada birinci şanslı atım olacak. Daha sonrasında yedi numaralı Doktor Aziz. E, Doktor Aziz e, çok kolay bir grup bulmuş. Biraz ara vermiş arkadaşlar. E, ama grubun uygunluğu e, Doktor Aziz'e yarayacaktır. E, Doktor Aziz benim ikinci şanslı atım burada. Daha sonrasında beş numaralı Essential. E, o da çok sürpriz yapıp meydandan çıkmıştı. Ama son yarışı e, o da uzun mesafeye çıktı. E, bin dokuz yüz metre mesafeye çıktı. O da yine e, başarı sağladığı e, kısa mesafeye döndü. Üçüncü şanslı atım beş numaralı Essential olacak burada. Daha sonrasında dokuz numaralı Armatore. dokuz numaralı Armatore nihayet e, meydandan çıktı. Geldiği yarışta ben e, güzel e, oyunlar buldum maiden yarışta. E, son yarışında İzmir'e geldi. Ankara'da yarış hayatına başlamıştı. E, İzmir'e geldi. İzmir'de istediğini buldu. Muhammed Mirbilgin kardeşimiz de son yarışında. E, son yarışında kapalı gözlük dil bağına döndüler. E, döndükleri ilk yarışı da kazandı. Armatore. dokuz numaralı Armatore benim dördüncü şans atım. Daha sonrasında on bir numaralı Rebellious. Önde bomboş kalmasını beklediğim bir at. on bir numaralı Rebellious. E, son uzun mesafeli yarışında böyle üç at taraklama pota bitirdiler yarışı. Ben çok beğendim. E, bugün kısalan mesafede çıktığı gibi bitirebilir. <clears throat> Aman dikkat diyelim, on bir numaralı e, Rebellious benim beşinci şanslı atım. Daha sonrasında dört numaralı Encanto, iki numaralı E P Winner, on numaralı Getwind, bir numaralı Torun Yusuf ve altı numaralı Kendi Song diyeceğim. üç, yedi, beş, dokuz, on bir, dört, iki, on, bir ve altı. E, zor bir koşuyla başlıyor altılı, ikinci altılı. E, bu şekilde sıralama verdim arkadaşlar. Gelelim ikinci ayağa. dört ve yukarı Araplar şartlı dört. E, bin iki yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Burada e, çim pistte çok iyi koşan iki numaralı Kral Çeko ile başlayacağım. Kral Çeko e, çok uygun bir grup bulmuş kendine. Son yarış çimden kum alınınca e, kumda biraz bocaladı. Ama sevdiği e, çim piste ve mesafeye döndü. Kral Çeko kazanmaya yakın arkadaşlar. Daha sonrasında üç numaralı Prenses Özgül. İnanılmaz derecede form tuttu. E, Prenses Özgül. Prenses Özgül ikinci şans attım. E, burada bir sürpriz adayım var. beş numaralı Mikser. Eğer Rındam'ın on bir start çekmiş. Mikser iki start çekmiş arkadaşlar. Eğer Mikser öne düşerse bugün çok can yakar. E, beş numaralı Mikser'den ben çok çok iyi bir yarış bekliyorum ama Rındam'ına bağlı tabii ki. Rındam'ın on bir starttan e, ne kadar Mikser'i bozar veya Rındam'ın kafa alır mı on bir starttan, Mikser iki starttan kafa bırakmaz mı? Ama eğer Mikser e, Rındam'ın biraz Mikser'i boşlarsa Mikser affetmez arkadaşlar. beş numaralı Mikser benim üçüncü şans attım. Daha sonrasında dokuz numaralı Şal Kızı e, ağır kilodan düşmüş Şal Kızı. E, sekiz numaralı Rındam'ın ve bir numaralı Koca Yusuf şeklinde sıralama vereceğim. iki, üç, beş, dokuz, sekiz ve bir şeklinde e, sıralama olacak ikinci ayakta. Gelelim üçüncü ayağa. altıncı koşu dört ve yukarı İngilizler şartlı üç bir yarış. bin dört yüz metre kum pist. E, son yarışında bin altı yüz metre mesafede e, Çatalkaya Adem Ağa'yı geçmeyi başardı. Bence bugün de e, geçmeyi başarabilir. Çünkü e, Adem Ağa'nın yanında beş numaralı Line Song, e, dört numaralı Crane Machine gibi iki tane daha bugün kaçak at var arkadaşlar. Geçen yarış kaçak at olmamasına rağmen Adem Ağa'yı atlayan bir Çatalkaya bugün e, Line Song ve Crane Machine'ın yapacağı baskılarla e, yine Çatalkaya'nın şansı çok çok yüksek olacaktır bence. E, birinci şans atım bir numaralı Çatalkaya burada. üç numaralı Adem Ağa e, Crane Machine ve Line Song'dan kurtulursa zaten e, bu mesafeleri bitirir. Çok çok iyi koşar. E, bir ve üç çok ayrı bende. Daha sonrasında sürpriz adaylarım iki numaralı Speedy King ve altı numaralı Bird Ross olacak. Ama bir üç e, çok ayrı bende. E, daha sonrasında ise e, dediğim gibi iki numaralı Speedy King ve altı numaralı Bird Ross'u. Bird Ross aradan sonra bir tane yarış gördü arkadaşlar. E, elli üç kilo Mertcan Çelik kardeşimiz de sürprize imza atabilir. E, değerlendirin.
Gelelim yedinci koşuya. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kum pistte koşulacak koşu. Burada benim çok net bir bankom var. E, son galobunu çok beğendim. E, grubun da uygunluğu bence e, üstüne aldığı jokey kardeşimiz Muhammed Mir Bilgin'le de e, Mürsel Kayış idaresinde koşuyordu devamlı. Bu yarış daha tecrübeli jokey ile e, Minginho e, ve Big Setter'ın önde yapacağı tempoyu e, virajdan sonra arttıracağı baskılarla virajdan sonra yürüyüp bence yarışı çok kolay e, kazanır arkadaşlar. Ben dört numaralı Macella Rifatto'yu e, çok çok net banko veriyorum. dört numaralı Macella Rifatto benim dördüncü ayakta çok net bankom e, olacak arkadaşlar. Gelelim beşinci ayağa. beşinci ayak iki yaşlı İngilizler maiden bir yarış. bin iki yüz metre çim pistte koşulacak koşu. E, burada da çok net bir bankom var. iki numaralı Doru Güç arkadaşlar. iki numaralı Doru Güç Authorizer temsilcisi. E, anne Fidukka, e, kardeşleri İştar, Asfar, Serpinti, yani Always First, e, Darkin. E, bu at, e, bu atın kötü çıkma ihtimali bence çok çok düşük. iki numaralı Doru Güç'ün e, Bekir Mert Mırık, Mırık idaresinde ben çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. iki numaralı Doru Güç de benim e, çok net bankom olacak. Wolfcat altmış sekiz gün bir ara vermiş. E, bence bundan faydalanır Doru Güç. E, Doru Güç zaten iyi bir at olacak. E, kardeşlerinden de belli. E, çıktığı gibi bitirir bence. iki numaralı Doru Güç e, benim çok net bankom olacak beşinci ayakta. Gelelim son aya. dört yaşlı Araplar şart üç, bin altı yüz metre kum pistte yapılacak koşu. Burada ilk şansı yedi numaralı Büyük Tınaz'a vereceğim. Büyük Tınaz bu grubun çok çok üzerinde bir at. Aradan sonra bir tane de yarış gördü arkadaşlar. yedi numaralı Büyük Tınaz benim ilk şans atım. Daha sonrasında üç numaralı Ateş Bilek, dört numaralı Nakkaştepe, altı numaralı Kılıç Alper, on bir numaralı Tabip ve son olarak da on dört numaralı Mertova'ya önereceğim. Son ayakta da yedi, üç, dört, altı, on bir ve on dört sıralamasını verdim. Ee, İzmir böyle. İzmir birinci altılısını beğenmediğim için e, çalışma ikincide iki tane bankom olduğu için size daha faydalı olabilmek için e, ikinci altılıyı tercih ettim. E, herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. E, kendinize iyi bakın.